Günaydın.
Günaydın dede.
Nasılsın? Bak şu an kayıttasın.
Sen bu saatte ne geziyorsun?
Şu an kayıttasın.
Sen bu saatte ne geziyorsun?
Sen ne geziyorsan ben de ondan geziyorum.
Ben deliyim kızım, sana ne?
Uyandım erkenden. Dedim yatsam dedim kalkamayacağım. <laughs> Bence dedim git hadi. <laughs> Hadi kolay gelsin, bir el salla. Bana dön de sen el salla.
Ne diyorum ben?
Kayıt yapıyorum çünkü. <laughs> Şşt, baksana lan. Şuna bak ya. Hadi görüşürüz.
Bugünlerde buna benzer mesajları çok sık görüyorsan kan hediyesi alma zamanı gelmiştir.
Evet.
Çocukları mutluluktan havalara uçuracak kan hediyeleri için